Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim var. Onunla birlikte slime yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi tanıtacağız.
Renkli sıvı yapıştırıcı. Bir tane renksiz sıvı yapıştırıcı. Sıvı boraks ve tıraş köpüğü.
Evet arkadaşlar, şimdi slime'ımıza başlıyoruz. Yanımızda böyle bir tane kabımız var.
O zaman başlayalım hadi. Önce bu.
Şu an kuzenim zorlukla slime jelini sıkıyor. Aynen, direkt öyle açmak daha mantıklı. Ve arkadaşlar çok güzel bir şekilde dökülüyor.
Rengi çok güzel.
Evet.
Ben şey katalım. Ne katalım içine?
Boraks.
Sıvı boraks. Evet. Bunu koyduk.
Boraks zaten sıvı olur ki. Niye sıvı boraks diyor?
Ya hayır, bazen toz oluyor ya.
Aa, doğru. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim boraksımızı katıyor.
Tamam.
Bu arada bazenleri boraksı çok kaçırıyoruz ve çok cıvık ya da çok katı oluyor, değil mi Gönül?
Tamam.
Çok cıvık.
Çok hiç olmamış bu ama niye?
Bilmiyorum.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki.
Bence biraz daha şundan katalım.
Dur.
Ya da katılaş.
Aç tıraş köpüğü.
Koy.
Dur şöyle elime sık. Çok dibine sıkma. Çalkala çalkala.
Çalkala çalkala bir sağ.
Heh, tamam dur dur bekle. Kapat kapağını. Ay. <laughs> Önünü göster önünü. Tamam o kadarını göstermene gerek yok. Ver dur bırak. Sen ellemeseydin. Hı.
Ay, Gönül bence biraz daha şey katalım şundan, katılaştırıcıdan.
Ay, dur. Şunu altına getir.
Ne?
Şunu buraya getir.
Bu mu?
Hı hı. Dökülürse falan içine dökülürsün.
Ama büyük bir parça dökülürse.
Alırız o zaman içinden.
Çalkala çalkala bir sağ bir sola.
<laughs> İkimiz de <laughs> Kolum.
Good, good, could you be the one? Good.
Evet arkadaşlar, çektiğimiz videonun sonunu getirmeyi unutmuşuz. Ve yaptığımız slime böyle oldu arkadaşlar. Yani streç atılabilecek bir şekilde ama şöyle genişletemiyoruz, zor bir şekilde genişletiyoruz.
Aynen, sert oldu.
Evet arkadaşlar, kuzenimle daha çok videolarım gelmesini istiyorsanız videoma like atın. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bay bay.